Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Champions oynayacağız. Türkiye yolundayız. Ee, Hollanda ile Dünya Kupası'nı almaya çalışıyoruz. Türkiye'ye Dünya Kupası'nı kazandırmaya çalışıyoruz. Avrupa Uluslar Ligi'nde ikinci maçımızı oynayacağız. Yanlışlıkla bir maçımı oynamıştım. Hollanda'yı şimdi Hollanda ile şimdi oynayacağız arkadaşlar. İlk maçımız Türkiye şu an alabilir mi bilmiyorum. Zor alabilir. Şimdi Türkiye çok hızlı geldi Türkiye. Ferdi Kadıoğlu'yla birlikte. Ferdi Kadıoğlu verdi. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kaleci. Kalecileri çok iyi bu arada abi. Hollanda geldi şimdi. Hollanda gelmeye devam ediyor. Aferin. Ya Merih Demiral mıydı o? Merih Demiral aldı. Sanırım. Merih Demiral aldı sanırım. sıfır sıfır eşitlik var şu an, beraberlik var. Türkiye geldi. Dakika otuz dokuz. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Van Dijk. Van Dijk çok hızlı takip ediyor Van Dijk. Allah'ım. Defansları çok iyi. Geçemiyoruz. Çok iyi defansları var. Ake var. Van Dijk gibi. Çağlar Soyuncu yaptı. Merih Demiral. Merih Demir almış arkadaşlar. Kurtaran bizi. sıfır sıfır şu an eşitlik devam ediyor. Dakika yetmiş birde geldi Türkiye. Hakan Çalhanoğlu verdi. Zeki Çelik. Zeki Çelik ilerliyor. Ake'yi geçti, Zeki Çelik verdi. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper verdi. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız Van Dijk karşısında. Kenan Yıldız attı, kaçırmaz. Attı. bir sıfır yeniyoruz şu an. Evet, bir sıfır bitti maç. Kenan Yıldız'ımızın golüyle birlikte. Şu an İspanya var grubumuzda. Çok ama çok tedirgin etti beni İspanya. Evet, bakalım bakalım yeneceğiz mi? İspanya geldi şu anda da. Şimdi çok çok ama çok zor durumdayız. Kadromuz böyle. Yeni kişiler geldi tabii ki. Yeni kişileri almıştım. Önerdiğiniz bir şey varsa hemen söyleyebilirsiniz. Yani bunu buraya koy, şunu şuraya yap. Görevleri yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şimdi Türkiye İspanya karşısında beraberlik düşünüyorum. Şimdi Türkiye geldi. Türkiye'den Kenan Yıldız. Kenan Yıldız kaleci. Unai Simon. Unai Simon çok iyi arkadaşlar. Her sezonda bir yılın kalecisi olarak seçiliyor. Arda Güler verdi Kenan Yıldız'a. Kenan, Kenan kaçırmaz. bir sıfır şu an. Öndeyiz. Vurayım mı? Vurdum.
Bir dakika duracağım. Evet, devam edelim. Geldiler. İspanya geldi. Williams, Williams. Oy, Oyarzabal. Öyle bir şey. Eşitlik sürdü. Yeniden geldi şimdi İspanya. Biraz sesini kısayım. Ferdi Kadıoğlu uzaklaştırdı. Evet, yeniden geldiler. Çok geliyorlar. Rodri geldi herhalde. Yok, Rodri değilmiş. Laporte gibi bir şeydi ismi. Yunanistan da Hollanda'yı bir sıfır yeniyor şu an. Bir eşitlik sürüyor. Şimdi İspanya geldi. Rodri penaltıdan. Evet, yetmiş beşte biraz ileri çekeceğim takımı. İsmail Yüksek'i de almak istiyorum. Ve Kerem Aktürkoğlu'nu. Evet, iki bir mağlubiyetle dönüyoruz. Yine de öndeyiz avaraj olarak. Yenilmememiz lazım. Eren Elmalı artı bir alarak. Eren Elmalı nerede? Evet, Eren Elmalı yetmiş üçten yetmiş dört olmuş. Şimdi Yunanistan'la oynayalım. Atlayacağım. Atlayalım. Alır mıyız? Barış Alper Yılmaz. bir bir. Fotis diye birisi. Evet, Yunanistan öne geçiyor. İspanya yenilmiş. Şu an daha liderlikteyiz. Hollanda şimdi son maçımız. Ya iki son maçımız derken yani son iki maçımız. Son maçlarımız. Simons Karayet sarı kart yedi. Ake de sarı kart yedi. Atak verir mi bize? Derken derken vardı Türkiye'yi şimdi. Zeki Çelik. Zeki Kenan Yıldız'ı gördü. Ake de arkasında. Nereye gitsek? Şimdi Kenan çok iyi düşündü. Karşısında Van Dijk var. Van Dijk geçmeye çalışıyor Van Dijk'ı. Kenan. Van Dijk engelledi onu. Van Dijk. Virgil Van Dijk. Evet, sıfır sıfır eşitlik devam ediyor. Deplasmanda şimdi Türkiye geldi. Kenan Yıldız. Simon onu kurtarır. Kenan. Kenan Van Dijk. Van Dijk çok iyi. Çok iyi olduğu için gezmek biraz zor. Vuruyorum. Van Dijk değiyor topa. Ake gelmişti. Stoperlerimiz onu kurtardı. Malen de sarı kart yedi. Onların şu an dört sarısı var. Bizden de bir sarı Zeki Çelik'e.
Evet, beraberlikle bitiyor maç. Öndeyiz yine de, Yunanistan'la berabere kalmış. Son maçımız İspanya'ya verirsek. İspanya'ya verirsek İspanya öne geçiyor. Yunanistan kimle yapıyormuş? Yunanistan Hollanda'yla yapıyormuş. Şu an İspanya'nın öne geçmesini istemem şu an Dünya Kupası'nda. İspanya geride kalsın isterim. Evet, geldik şu an Çağlar Söyüncü verdi şimdi Kenan Yıldız. Kenan, Kenan kaleci Simon. Aldılar bizi. Hatamızı. Yeniden geldik şimdi Arda Güler'le. Arda Güler vuracak, Arda Güler. Arda Güler'le çok güzel bir gol arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Gelmediler. Geldiler. Kim geldi? Williams, Nico Williams. Abdülkerim Bardakçı uçurdu kornere. Yani ayağından sekti diyelim. Hollanda Yunanistan'ı yeniyor. Kırmızı kart yedi İspanya bu arada. Şimdi İspanya geldi. Direkt Alex Bahane attı. İspanya ikinci olarak dönüyor. İyi gol dolayı kaçırmışlar. Aynı puan yoksa Yunanistan'la. Evet, bunlar Dünya Kupası eşleşmesi. İspanya B'ye gitti. D, İngiltere, Belçika, Brezilya, Fransa. Şu en büyüklerden aldılar. Ben A'ya katılmak isterim. C olur. A, C olur. Evet, nereye koydular? İran. A olur abi. Tamam, C'ye koydular. Çok iyi. C'ye başka ne koyacaklar? Fil dişi sahil. Tamam, kolay. Kaç maçımız var? üç maçımız var. Hemen bunları da bitirip Dünya Kupası şeylerine geçelim. Kerim Bardakçı verdi Kenan Yıldız'a. Kenan Yıldız. Hollanda'yla gruplarda da şey yapmıştık. Karşılaşmıştık. Burada da karşılaştık.
Hollanda geldi. Kurtar lan. Memphis Depay atıyor golünü. bir sıfır öne geçiriyor Hollanda'yı. Şimdi yeniden geldi. Herkes yatırdı. Depay atamıyor. Çağlar Soyuncu uçurdu topu. Ferdi Kadıoğlu onun sonrasından da uçuruyor. Hollanda yeniden geldi. Ferdi Kadıoğlu tamam. Malen çok hızlı geçemedi orayı. Türkiye geldi şimdi. Türkiye Arda Güler'den Kenan Yıldız'a nefis pas. Kenan. Kenan. bir bir yaptı Kenan. Çağlar Soyuncu kırmızı kartı görüyor. Hollanda geldi. Uğurcan Çakır. bir bir ilk yarı. Türkiye geldi. Van Dijk geçirmiyor. Hollanda geldi şimdi. Barış Yılmaz uçuruyor. Barış Alper Yılmaz. Atmamız lazım bu golü derken ne yaptım be? İleri çekeceğim biraz takımı. Atmaları lazım son. üç puan almamız lazım. Yeniyoruz iki bir. Yenildik. Çok kötü oldu bu bizim için. Fil dişine karşı atlayacağım. İnşallah alırız. Barış Yılmaz. bir sıfır bitsin. bir sıfır bitti maç. İkinci sıraya aldık. Şimdi Meksika ile maçımız var. Hollanda'da fil dişiyle yapacak. Evet başladık. Arda Güler sarı kart hemen değiştirmem lazım. Ondan da Alvarez yediler. Kerem Aktürkoğlu'nu soktu oyuna. Meksika geldi şimdi ilk atağına. Uğurcan Çakır. Prime dönemini açtı. Türkiye geldi şimdi. Yapma. Hakan yapma. Ferdi. Ferdi çok hızlı oynadı ya. Ferdi ne yapıyorsun Ferdi? Meksika geliyor. Yememiz lazım.
Jorge Sanchez atıyor. Yapacak hiçbir şey yok. bir sıfır ilk yarı. İleri çekeceğim biraz. Barış Alper Yılmaz da yiyor. Türkiye geldi. Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem rakibini geçmeye çalışıyor. Kerem. Kerem, Kenan Yıldız'a. Buradan nasıl geçeceğiz ya biz? Geçemeyiz ya. Meksika bir sıfır yenecek mi bizi? Bu arada Hollanda'yı yeniyorlar. Fil sahili Hollanda'yı yendi. Ne yazık ki alamıyoruz Dünya Kupası'nı. Sezon bir bitsin. Evet, Dünya Kupası Brezilya'nın. Ne yazık ki biz alamadık. Harry Kane alıyor altın ayakkabıcıyı. Yılın kalecisi Courtois. Yılın oyuncusu Erling Haaland. Kovulduk Türkiye'den de. Inter'den geliyor. Inter'den bir teklif var. Inter'deki bütün oyuncuları satıp yeni bir şey yapmamız için like atmanız yeterli. Bu kadardı videomuz. Yorumlara yazmanız önem verici olunur. Ne yapmamızı istiyorsanız Inter'e mi gidelim, diğer takımlara mı gidelim? Bu kadar da videomuz, görüşmek üzere.